Nokta T V ekranlarından herkese merhaba, ben Ayşen Baylı. Bugün Ankara Kalesi'ndeyiz. Kale'de sanat etkinliğindeyiz. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört Ekim tarihleri arasında düzenlenecek olan bu etkinlikte birbirinden farklı sergiler, müzik gösterileri, tiyatro gösterileri olacak. Gelin hep beraber o renkli görüntüleri sizlerle beraber paylaşalım.
Sizin de gördüğünüz gibi gerçekten çok heyecan verici bir e, gün yaşıyoruz Ankara Kalesi'nde. E, ümit ediyorum bu açılışlar artarak, e, sanat etkinlikleri artarak devam edecek. Bu Ankara Ulus Tarihi Kent Merkezi'nde özellikle yapılması gereken, ne kadar korunması gereken nitelikli eserimiz varsa onlara yönelik projelerimizi hazırladık. Koruma çalışmalarımızı, uygulamalarımızı devam ettiriyoruz. Burada amacımız şu. Yani bir kere bizim fiziki olarak bu tarihi kent merkezi dediğimiz Ankara'nın en önemli merkezini turizme ve geleceğe hazırlamamız gerekir. Bir kere turizmden önce tarihin bize vermiş olduğu, bırakmış olduğu bu onurlu, değerli mirası sürdürülebilir bir anlayışla geleceğe aktarmamız gerekiyor. Bunu geleceğe aktarırken de elbette buranın da kültür turizminde hak ettiği payı alması esastır. Devam edebilmesi için, sürdürülebilir olması için de. Sürdürülebilir bu turizm açısından da bana göre en önemli işlerden birisi burada yapılacak bu tür nitelikli kültür sanat etkinlikleri. Ee, bu sanat günleri dolayısıyla pek çok sanatseverimiz burada etkinliklerini gerçekleştirecek. Ama Ankara ve Ankara dışından da pek çok sanatseverimiz de e, burada o sanatçılarımızla buluşacaklar. E, Ankara uzun süredir bir vasat kent görüntüsü verdi sizin de bildiğiniz için. E, Cumhuriyet'in başkentine yakışmayacak bir vasat kent görüntüsü verdi. Ankara'yı vasat olmaktan çıkarıp kimlikli, kişilikli, kişilikli bir kent yapabilmek için demin söylemiş olduğum gibi Ankara'da e, Hititlerden bu yana, Gordion'dan bu yana e, var olan e, gerek e, Frigler dönemine ait, Galatlara ait, Roma'ya, Bizans, Selçuklu, Osmanlı ve en son tabii Atatürk'ümüzün Çağdaş Cumhuriyet'in örnek kenti yapma yolunda gerçekleştirdiği tüm bu eserleri, e, yapıları, tarihi dokuları da korumamız gerekir. Ancak bunlara sahip çıkarsak, bunları korursak ben Ankara'nın kimlikli bir başkent olarak eski günlerindeki gibi hak ettiği yere alacağına kesinlikle inanıyorum. Bizim de hedefimiz o. Hem Ankara'da ihmal edilmiş olan tarihi dokuyu, cumhuriyet değerlerini koruyup yaşatmak ama bir taraftan da Ankara Büyükşehir Belediyesi ve Sayın Başkanımızın Mansur Bey'in Bu konudaki hassasiyetini dikkate alarak yaptığımız bu nitelikli kültür sanat etkinlikleriyle Ankara'yı demin söylediğim gibi Cumhuriyetimize yaraşır, çağdaş Cumhuriyete yaraşır, kimlikli, kişilikli bir başkent olarak yeniden eski günlerine kavuşturmak.
Yani e, bu tarz etkinliklerin devamının geleceğini söylüyorsunuz sizin ve Mansur Başkanımızın önderliğinde.
Kesinlikle zaten e, Mansur Başkanımızın temel yaklaşımı şu. Bunların saman alevi gibi bir kez yapılıp bir heves gibi geçici bir iş olması değil. Bunların süreklilik arz eden, Ankara'nın kent kimliğiyle örtüşmüş, onunla özdeşleşmiş birer proje etkinliğine dönüşmesi. Yani buraya gelmek isteyen bir turist, bir misafir baktığı zaman ajandasında mutlaka Ankara'nın şu tarihinde geleneksel olarak şu kültür etkinliği, şu opera etkinliği veya şu sanatsal, sportif etkinliklerin olduğunu mutlaka bir ajanda, takvim olarak görmesi gerekir. Bunu da kurumsal ve kalıcı hale getirmek için Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak titizlikle çalışıyoruz zaten. Başkan Bey'in temel prensibi özellikle tarihi dokuda, arkeolojik doğal eserlerin korunmasında tasarruf edilmemesi konusunda. Yani biz e, pek çok şeyden tasarruf edebiliriz Ankara Büyükşehir Belediyesi olarak. Ne bileyim işte bir alt geçitten veya bir, bir başka bir projeden tasarruf edebiliriz ama Sayın Başkan'ın e, bu konudaki kesin kararı tarihi dokunun e, korunmasından tasarruf etmememiz doğrultusunda. İnanıyorum Ankaralı özledi çünkü bu tür etkinlikleri. Sadece pandemiden dolayı özlemedi. yirmi beş yıldır özledi. Yani bu yirmi beş yıldır Ankara bir geçmiş e, Cumhuriyet döneminin, Atatürk döneminin nitelikli kültür sanat hizmetleriyle Türkiye'de öne çıkmış olan bu başkent maalesef yirmi beş senedir bütün bunlardan mahrumdu. Şimdi Ankaralımız e, belediyemizin, e, Sayın Başkanımızın öncülüğünde gerçekleştirdiğimiz bu etkinliklere heyecanla destek veriyor. Onların desteği de zaten bizim bunu daha fazla yapmamız için bizi teşvik eden olumlu bir unsur oluyor. Ankara tarihsel kimlik açısından e, barındırdığı tarihi, kültürel, doğal eserler, arkeolojik değerler açısından çok zengin bir kent. Ama Ankara'da bu bilinmiyor. Mesela bir Roma hamamı hep söylüyorum ben, eğer bir başka başkent olsa inanınız iki üç milyon en az ekstra misafir olur, turist olur. Ya bizim bu sayıyı çok fazla artırmamız gerekir. Yanı başımızda Kapadokya var. Kapadokya iki buçuk milyon turist alıyor ve çoğu buradan geçiyor. Niye bunların burada daha fazla turistlerin kalması için bir e, proje, bir program yapılmasın? Roma tiyatrosunu restore ediyoruz. Roma yolunun çalışması devam ediyor. Roma hamamı öyle. Selçuklu Osmanlı eserlerinin restorasyonuna, tarihi çeşmelerin restorasyonuna ağırlık veriyoruz. Cumhuriyet döneminin Ulus Hali, Anafartalar Çarşısı, Anafartalar Caddesi, Posta Caddesi gibi Ankara'mızın hatta ulusumuzun kent belleğinde, hafızasında yer atmış, yer almış o önemli çarşıları, önemli caddeleri de restore edip sağlıklaştırarak onların hem o özgün kimliğini, tarihi kimliğini ortaya çıkarıp onların da tekrar turistik bir çarşı olarak gelecekte Ankara'nın en önemli kültür havzası olacağına inandığımız ulusun turizm potansiyeli içinde de hak ettiği yeri almasını Böylesi sosyal, ekonomik, kültürel olarak çöküntü havzasına haline gelmiş bu ulus tarihi kent merkezini, Ankara'nın kalbini yeniden Ankara'ya kazandırmak, Türkiye'ye kazandırmak istiyoruz.
Başkanım.
Sakalar İlkokulu'nun neresi?
Şunun arkası e, Şengül Hamamı'na gidiyor.
Ş-
Bu taraf.
Anladım, Anafartalar Lisesi.
Evet. Şurada sinagog şurada hemen.
Sıra. Hı hı.
Oradaki otopark var şimdi. Oradan çekilmiş hali.
Hı. Biz yaşarken on on iki Yahudi aile vardı o zaman.
Evet.
Sonra gittiler tabii.
Buyurun. Şurası da yine aynı şekilde aşağı doğru inerken oradaki.
Merhabalar, öncelikle Ankara'mız eski güzel sanat dolu günlerine kavuşuyor. Öncelikle bu konu hakkında fikirlerinizi almak istiyorum. Nasıl geçecek bu üç gün?
Ya bu üç gün önemli bir üç gün. Yani pandemiden dolayı bir dönem bayağı, yani bütün Türkiye'de olduğu gibi burası da sessizliğe bürünmüştü. Fakat bu şenlikle birlikte tekrardan kale eski günlerine dönmeye başlıyor. İşte resim sergileri, fotoğraf sergileri, diğer etkinlikler, mim, jonglör gibi şeylerle güzel bir canlanma oldu diye düşünüyorum. Benim açtığım sergi Ankara Kalesi civarı fotoğraflarından oluşuyor. Yani kale e, konulu olduğu için daha çok kale ve hemen civarındaki fotoğraflar var. kırk tane fotoğraf koydum. E, koyduğumuz fotoğrafların on bir tanesi uluslararası ödül almış fotoğraflar. Diğerleri görüldüğü gibi kaleden eski yıkılmaya yüz tutmuş evler var. Şimdi onların birçoğu yok maalesef, yani yıkıldı. Bir kısmı da restorasyon şeklinde yani kurtarılmaya çalışıyor. Onları belgelemişim. Yani iki bin on üçten iki bin yirmi bire kadar olan bir süreci kapsıyor. Dediğim gibi eski durumlarını çektik. Yeni durumları var. Yeni çalışmalar, galeriler olsun, diğer bu tip etkinlikler kalenin güvenilir bir yer olduğunu ve gezilip kültür merkezi olduğunu gösteriyor. Yani kafeler var, yani dediğim gibi sergi salonları Ankara'nın bir kültür merkezi olma yolunda emin adımlarla yürüyor.
Burası Türkiye Soroptimist Kulüpleri Federasyonu'nun Başkent Toplum Eğitim Merkezi ve bugün kalemizde, Kale Altındağ bölgesinde bulunan bir alan biliyorsunuz. Ankara Kalesi grubu olarak yaptığımız bir etkinlik var. Sanat etkinliği, sanat şöleni. Onun içerisinde de Soroptimistler olarak biz iki tane sergiyle şu anda bulunuyoruz. Binanın içerisinde AFSAD'la beraber yaptığımız Kadının Yanındayız e, temalı bir sergi var. Ee, onun dışında şu anda önünde durduğumuz e, Atatürk panosundan bahsedeyim isterseniz. Bunun da resmi açılışı altı Kasım tarihinde yapılıyor. Bu da yüzüncü yıllar hedeflenerek yapılmış bir e, tablo. on yedi bin parçadan oluşan taş mozaikler, e, şey, hepsi taş mozaikten oluşuyor. Ve e, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmiden bu sene, iki bin yirmiye, Soroptimistliğin yüzüncü yılına, bin dokuz yüz yirmi üçteki Cumhuriyet'in ilanına, bunları hedef alınarak yapılmış bir çalışma. Soroptimistler olarak bunu Ankara Kalesi'ne ve Ankara'ya hediye etmek istedik biz.
Bir dalda iki elma adlı Ankara türküsünde sepette arı gördüm. Bunların sepetlerin örülmesiyle başlıyor ve e, sepet örülüyor.
Aa.
Görüyorsunuz. Çok bildiğiniz hayvan gübresiyle ve özellikle de Mayıs aylarındaki gübre.
Hı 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 hı. Tamam. Ne güzel.
Kale'de sanat etkinliklerinde Ankara'nın beş beyazını tanıtmak için geldik buraya. Ankara'nın beş beyazı, kadim beş beyaz. Aslında yüzyıllardan beri Ankara'nın hayvanları bunlar. Ama unutulmaya yüz tutmuş, ilgisizlik, alakasızlıktan dolayı şu anda Ankara'da hemen hemen nesilleri kurumak üzere. Angora tavşanı Çin'de otuz milyon Angora Rabbits adıyla var. otuz milyon tavşan var Çin'de ama Ankara'da kalmamış. Ankara kedisi on yedinci yüzyılda Marie Antoinette'in kucağına çıkmış ve yağlı boya tabloda yer almış ama şu anda Ankara'da yok. İtalya'da şu anda Ankara Kedisi Yaşatma Derneği var ama Ankara'da böyle bir dernek yok. Dolayısıyla Ankara'nın beş beyazına önce Ankara'nın dikkatini çekmek, Ankaralıların dikkatini çekmek, farkındalık yaratmak, Ankara'nın bu beş beyazını Ankara'ya sevdirmek ve bu konuyu projelendirmek, geliştirmek, onlara ekonomik değerler de kazandırmak.
Kale'de sanat etkinliğindesiniz. Etkinliği nasıl buldunuz acaba?
Ee, gayet hoş bence ya.
Ee,
Biz ilk defa geldik Ankara Kalesi'ne.
evet aynen. Yeni geldik.
Şehir dışından geldik.
Ee,
Nereden geldiniz?
Üniversite için. Ben Adana'dan geldim.
aynen ben de Iğdır'dan geliyorum. Gayet e, güzel. Güzel de karşılandık burada. İnsanlar da çok sıcak.
Evet, esnaf gayet güzel.
Esnaflar aynen öyle.
Yani bu etkinlik Ankara hakkındaki düşüncelerinizi ne yönde etkiledi?
Gayet olumlu yönde etkiledi yani.
Ankara'nın e, sıcak bir havası var bu mahallede özellikle. E, etraf çok e, cana yakın insanlar var. Gayet iyiler.
Bunun hastası olan Ankara güvercini ile ilgili çok meraklılar var. Biz de Ankara güvercinine de sahip çıkmak, adını dünyaya duyurmak istiyoruz.
Sevgi çiçeğini diktik. Gölbaşı Belediye'miz, Gölbaşı Kaymakamlığı, e, Gölbaşı'nın simgesi olan çiçeğimizi, ki biz o çiçeği Ankara'nın da simgesi haline getirmek istiyoruz. E, sevgi çiçeğini getirdiler ve kaleye diktik. E, İnşallah tutar ümidindeyiz Ankara Kalesi'ne. Gölbaşı'ndan Altındağ Sevgi e, Yolu diye bir e, Etkinlikte o. Onun dışında burada Ankara'nın Beş Beyazı sergisini açtık gördüğünüz gibi. Ee, bunun e, haricinde şu anda Ankara e, Kale'nin bütün mekanlarında e, resim, heykel, ebru, çini sanatları, seramik, e, aklımıza gelebilecek el sanatları, tezhip, e, hat gibi sanatlar, geleneksel sanatların sergileri var. Onlar devam ediyor. Bir kısmında galerilerin e, canlı performanslar devam ediyor. Ee, yarın e, ve pazar günü Okçuluk e, Müzesi bir ok atma e, canlı performansı yapacak. Ok e, atma canlı performansı yapacak. Onun dışında pek çok yerde e, bu sergiler müzik alan alanlarda müzik grupları, müzik e, konserleri devam edecek. Aklıma gelenler bunlar. E, Mehter e, gösterisi pazar günü, folklor grubu gösterileri, tiyatro gösterileri, mim grubu gösterileri, onlar jonglör gösterileri, bunlar var. Kalenin her mekanı bizim için bir faaliyet alanı. Ee, yarın e, öğleden sonra itibariyle bir e, Türk Halk Müziği konseri ve pazar günü de Nazlı Öksüz konseri var. Nazlı Öksüz konserine herkesi bekliyoruz. <laughs>
Evet, biz de takipçisi olacağız efendim. Ee, son olarak bu etkinliğin Ankara'da kültürel anlamda bir fark yaratacağını düşünüyor musunuz acaba? Bir şeyler değişecek mi?
E, onun için yapıyoruz bunu. Biz senelerdir e, Ankara Kalesi'nde bir şeyler değişsin ümidindeyiz, derdindeyiz. O ümit ve dertle uğraşıyoruz. E, kalenin e, çok güzel şeylere layık olduğu inancındayız. Daha güzel günlere layık olduğu inancındayız.